Selamlar arkadaşlar. Bu videoyu parktan çekiyorum. PlayStation Plus Mayıs ayı tahminleriyle ilgili konuşacağız. Bu ay bir totem yapayım dedim. Eğer bu ay tahmin ettiğim oyunlar tutarsa bundan sonra tahmin videolarımı parkta çekeceğim. Aslında tahmin videosu artık çekmek istemiyordum PlayStation Plus'la ilgili. Fakat sordunuz, ben de neler verilebilir diye düşündüm ve e, dört tane oyun tahmininde bulunacağım. Dördüncüsü biraz geniş bir tahmin. E, siz de aynı şekilde tahminlerinizi yazarsanız sevinirim. beş tahmin hakkınız var. E, tutturan arkadaşa bir ara bir güzellik yapacağım. Şu koronavirüsten sağ salim çıkalım da bir atlatalım. Bir böyle hayatımızdan çıksın. Sözüm olsun, bir güzellik yapacağım tutturan arkadaşa. Mayıs ayı oyunları yirmi dokuz Nisan'da açıklanacak. Ee, yani bu video itibariyle yaklaşık bir hafta gibi bir süre var ve ben iki bin yirmide hangi oyunların vereceğine dair, verileceğine dair bir video hazırlamıştım Aralık ayında. O videoyu tekrar izledim. Şimdi Resident Evil ikiyi yazmışım, Witcher üçü yazmışım ama Witcher üç artık e, neredeyse ilk çıktığı zamanki gibi satmaya başladı o dizinin de etkisiyle. Dolayısıyla biraz zayıf bir ihtimal haline geldi artık. Belki verilebilir ama Resident Evil ikiyi de e, Resident Evil üçün yani bir şekilde ona bir doping etkisi yap, yapar diye vereceklerini düşünmüştüm ama bunu da vermediler. Dolayısıyla bu iki oyunun artık verilme ihtimali çok zayıf. The Order bin sekiz yüz seksen altıyı yazmışım mesela, e, bahsetmişim videoda. Artık sadece ikinci oyun olarak gelir PlayStation Plus'a. Çünkü e, bu sene yani Sony bu konudaki e, çıtayı bayağı yükseltti. Sene başından beri işte Uncharted'lar hep böyle triple A dediğimiz, yani gerçekten hep büyük yapımlar veriliyor. Dolayısıyla e, bu çizgide de devam edeceğini varsayaraktan da tahminlerimi yapacağım. Bu ayki tahminlerimden ilki Horizon Zero Dawn e, verileceğini düşündüğüm oyunlardan bir tanesi. E, ikinci tahminim ise God of War. E, şimdi şöyle bir şey dikkatimi çekti. E, Sony daha çok kendisine bağlı şirketlerden ya da kendisinin ürettiği oyunları veriyor. Bu biraz dikkat çekiyor bu son zamanlarda. Bu yüzden bu iki oyunun, özellikle Horizon Zero Dawn'un hani bu ay olmazsa Haziran'da, Haziran'da olmazsa Temmuz'da, bu önümüzdeki üç ay içinde verileceğini yani öyle hissediyorum nedense. İkinci oyun tahminim bu şekilde. Üçüncü oyun tahminim ise Vampyr. Ee, çok ses getirmedi. Çok da yüksek inceleme puanları da almadı aslında ama nedense benim PlayStation Plus'ta göreceğimizi düşündüğüm oyunlardan bir tanesi. Yani sadece bu indirim dönemlerinde değil, öncesinde P C'de de çok indirime girdi. Ee, işte şu anla sürekli indirimde, o yüzden de bu oyunun da verilebileceğini düşünüyorum. Yani bu aylarda olmasa bile dediğim gibi bu sene içinde bence Vampir'i göreceğiz. Dördüncü oyun tahminim ise oyundan da ziyade bir firmadan bahsetmek istiyorum. Şimdi Ubisoft Son zamanlarda şöyle bir düşünün mesela, Assassin's Creed Odyssey'i bir ücretsiz deneme verdiler üç günlük. Assassin's Creed ikiyi tamamen ücretsiz verdiler P C'de. Crew iki sürekli böyle Ubisoft bu dönemlerde bir şeyi ya deneme anlamında ya da tamamen bedava veriyor. O yüzden Ubisoft'tan oyunlar gelebilir. Peki Ubisoft hangi oyunları yapmış PlayStation dört için? Assassin's Creed'leri yapmış. Ve Assassin's Creed'in şu anda bir oyunu verilmedi. Bence verilme ihtimali o yüzden yüksek. Watch Dogs'ları yapmış. Bunun haricinde Tom Clancy oyunları yapmış. Mesela Ghost Recon var, Division var. Bunlardan e, bir tanesi verilebilir. Tabi sadece böyle büyük yapımlar değil, Monopoly gibi, Risk gibi daha böyle e, küçük oyunlar da var. E, ikinci bir oyun olarak da gelebilir ama Ubisoft'tan da bir oyun verilebileceğini düşünüyorum. Yani PlayStation Plus'ın Ma- Mayıs ayı için tahminlerim bu şekilde. Tahmin kısmını bir tarafa bırakırsak başka ne gibi şeyler oldu? Biliyorsunuz yüzde elli vergi, ek vergi geldi konsol ve video oyunlarına. Yani bunun Türkçesi şu: konsol almayın, e, oyun da almayın demeye getiriyorlar. Şu, şöyle söyleyeyim, şu anda bile forumlarda işte insanlar paylaşmışlar. Şu anda bile e, sosyal medyada falan görüyorum. yedi bin lira istiyorlar PlayStation dörtte. Bu resmen PlayStation beş parası. E zaten konsolu bu saatten sonra PlayStation dört zaten geçti artık. E, hele hele bu fiyatları hiç hiç almayın. Artık oyunu alabilmek için de hani dijital storelardan falan artık son günler diyebilirim. Artık alacağınız bir oyun varsa alın. Yoksa bir daha bu fiyatları e, Türkiye pazarı için söyleyeyim görülmeyecek gibi görünüyor. Oyun satışlarından biraz bahsetmek istiyorum. Final Fantasy yedi ilk üç günde üç buçuk milyon satmış ve PlayStation dördün en hızlı başlangıç yapan oyunlarından bir tanesi. Ee, gerçekten bu iki bin yirminin şu anda en hızlı satan oyun oldu. Resident Evil üçün yine çok hızlı sattığını söylemiştim. Ee, iki buçuk milyon civarında bir satışı var. Tabii bunun bir milyonu PlayStation dörtte, geri kalan kısımlar işte Xbox'ta, P C'de falan toplamda iki buçuk milyon satmış. Doom Eternal ve Nioh iki de hala bir milyonun altında. Yani yedi yüz bin gibi satışları var. Ee, Final Fantasy yedi gerçekten beni epey şaşırttı. Fakat şöyle de bir gerçek var. Uzak Doğu, Japonya falan bunlar bizden çok farklı, çok başka oyunlar oynuyorlar. Yani bizim için baktığımızda çok fazla bir şey ifade etmeyen bir oyun onlar için bir hit, bir klasik haline gelebiliyor. Aslında her yerde popüler bir oyun Final Fantasy yedi. Fakat hani ülkemizde çok tutmuyor herhalde ama Uzak Doğu'da dediğim gibi çok büyük klasiklerden bir tanesi. Geçtiğimiz hafta ücretsiz oyunlarla ilgili iki tane video paylaşmıştım. Bunlardan bir tanesi N A C iki. Almanya hesabı açmanız gerekiyordu. Ben Almanya hesabı açtım, indirdim, oyunu oynadım.
Crash tarzında oyunları seviyorsanız oyunu seversiniz. Güzel bir oyun. Ben, ben beğendim yani şahsen. Hani oynanış videolarına bakıp YouTube'da ya da trailerına falan bakıp çok çocuk oyunu diye geçmektense bir şans vermenizi öneririm. Bir diğer oyun, bir diğer şey ise Journey ve Nathan Drake Collection'ı verdiler. Uncharted Nathan Drake Collection'ı verdiler. Artık Uncharted'la ilgili daha konuşmak istemiyorum. Journey yine yani birçok insana göre bir sanat eseri gibi bir oyun yani. Bu oyunlar çok iyi oldu ve ben Mayıs ayında da yine böyle iki tane oyun verebileceklerini düşünüyorum. Yani bunu Sony kendisi vermese bile bazı firmalar, mesela Ubisoft dediğim gibi bu aralar bunu yapıyor. Ee, iki tane daha böyle oyun verilir diye düşünüyorum. Zaten Sony'nin kendi kampanyası var. Play at Home Initiative diye. O yüzden ben bunu Mayıs'ta da sürdüreceklerini düşünüyorum. Ama iyi ama kötü. İki tane daha oyun verirler yani Mayıs ayında. Ya da bunu PlayStation Plus'a da ekleyebilirler. Yani önümüzdeki ayda, Mayıs ayında PlayStation Plus'a üç oyun gelirse bu benim için çok sürpriz olmaz. Ya da yine böyle bir collection verirlerse iki üç oyunluk, bu da yine bir sürpriz olmaz. Ee, son söyleyeceğim şey ise PlayStation beş ile ilgili. PlayStation beş e, şu anda beş yüz dolar civarında, beş yüz doların üstünde bir fiyat bekleniyor. Çünkü çok limitli sayıda üretilecekmiş. Ee, Mart iki bin yirmi bire kadar beş milyon altı milyon civarında bir üretim yapacaklarını söylüyorlar. Şimdi bu çok fazla gibi gelebilir size. Yani beş milyon altı milyon iyi bir adet gibi düşünebilirsiniz ama bir taraftan da şöyle söyleyeyim. Amerika'da, Japonya'da falan belki kuyruklardan haberiniz vardır. Japonya'da ilk çıktığı gün konsollar bir milyon satıyor. Düşün, ilk çıktığı gün bir milyon zaten sadece Japonya. bir milyon da Amerika'da satsa iki milyon. Dünyanın geri kalanına ilk gün için üç milyon civarında bir konsol kalıyor. Yani o yüzden PlayStation beş iki bin yirmi birin ortalarına kadar çok kolay alınabilen, çok kolay bulunabilen bir konsol olmayacak. Yani çok fazla da acele etmeye gerek yok işin aslında. Hani çıktığı gibi alırım. Ben çıktığı gibi alırım diyorum ama hani alamasam da ya çıktı tamam, konsol aldınız. Ne oynayacaksınız yani? Doğru düzgün oyun olmayacağı kesin ilk aylarda. O yüzden de hani alamasak da çok büyük bir kayıp olmaz. İkinci bir durum ise bu süreç devam ederse e, PlayStation beş Türkiye'ye çok anormal fiyatlarda gelir. Yani PlayStation dörde altı bin yedi bin eğer isteniyorsa PlayStation beş için bu ederinin çok daha fazlası olan on bin on iki bin gibi, on bin on iki bin gibi meblağlar olur yani. O fiyatlara da konsol alınmaz yani. Çünkü gerçekten bu iş bir süre sonra daha böyle normal fiyata düştüğü zaman göreceksiniz. Yani yarı yarıya fiyatlara neredeyse denk gelecek bu konsol işi. Evet, bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.